Bugün bulutlar bir başka güzel değil mi? Gözlerimi kocaman açıp bakmak istesem de kısılıyor. Gülümsüyorum ama ben. Mavi beni hep gülümsetir. Gülümse zaten. Dünyada güzel kalan şeyler var hala. Mesele senin nasıl baktığında. Doğru. Ben eskisi gibi bakmıyorum dünyaya. Binalar, araba sesleri rahatsız etmiyor artık beni. Neden etmiyor peki? Değiştim mi yoksa ben? Hayır. Onlar sadece senin baktığın şeyler arasında kayboluyorlar. Mesela şu anda bir kuş binanın önünden geçiyor. Sen o kocaman binayı değil, kuşu görüyorsun. <gasps> Evet, yükseliyor göğe doğru. Of, keşke konsa penceremin önüne. Gerçi ben bir kuş olsam inmek istemezdim hiç yeryüzüne. Uçardım hep gökyüzünde. Peki neden bu kadar çok seviyorsun gökyüzünü? Hiç düşündün mü? Bilmem. Belki de insanların gökyüzüne bina dikememelerindendir. Bazen diyorum, keşke bizim de kanatlarımız olsaydı. Süzülseydik gökyüzünde. Ama bu sefer de kesin biz birbirimize çarpar, düşürürdük kimilerimizi. Ya da bir anlamı olmazdı uçabilmenin. Şu anda yürüyebilmenin bir anlamı olmadığı gibi. Haklısın. İnsanlar ellerinde olan şeyleri göremiyorlar. Mesela yolda bir çiçek gördüklerinde koparıyorlar onu. Yanında götürmek istiyorlar. Çünkü gittikleri yerde biliyorlar ki yok ondan. Sonra sıkılıyor insanlar. Atıyorlar onu bir kenara. O ise yaralı, toprağa kavuşacağı günü bekliyor. Oysa meşeler, mis kokulu yaseminler hep vardı. Sığdıramadılar yeryüzüne. Sadece o mu? Biz de sığamıyoruz. Fazla geliyoruz birbirimize. Of, tamam. Sen gökyüzüne bakmaya devam et. Duyduğun şey otobandaki korna sesleri değil, kuşların sesi olsun. Bir an olsun uzaklaş yeryüzünden. Çünkü gerçek şu ki düzen değişmeyecek.